Kahraman Özel Hareket merhaba Sağol Nasılsınız Sağol Size sağ olun. Sağol Evet beni rahatla dinleyin komandolar Yine mübarek bir cuma günü Önce yürüyüşümüzü yaptık Sonra da bu görmüş olduğumuz alanda Eğitim haksızlığı yapıp Bize güvenen Bize inanan Bizim için vergilerinden vermek suretiyle Sizin bu imkanlara sahip olmamızı sağlayan milletimizin en necip insanlarına borcumuzu inşallah ödeyeceğiz. Evet, sizler hep şunu dediniz. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoldur. Dönme bilmez yürürüz. Hiçbir tanesi o kahraman yiğitlerin, o kahraman şehitlerin hiçbirisi dönmedi. Dönüp de arkasına bakmadı. Dedi ki, Trabzon Hoca'da harekatta bizden sonra gelen kahramanlar bizden sonra gelen yiğitler, bizden sonra gelen hilal bıyıklı bozkurtlar, bizden sonra gelen çelik direkli aslanlar bizim yarım kalan görevimizi yapacak dediler. Evet, dünyanın en pahalı arsasında oturuyoruz demiştik. Doğrudur. Ve bu arsada göze olan çok hain var. Ama benim aslanlarım onların gözlerini çıkaracak yüksek bir iradeye sahip. Biz evlatlarımıza Atmaca ismi verdik, Kartal ismi verdik, Şahin ismi verdik. Benim Şahinlerim gider avını alır gelir, benim Kartallarım gider avını alır gelir. Evet biz sizlere cenk ismini verdik, savaş ismini verdik, vefer ismini verdik. Allah'a şükürler olsun hiçbir Gazadan da mağlup ayrılmadı bu millet. İnşallah da sizlerin sayesinde ayrılmayacak. Kahraman şehitlerimiz bize hakkını helal etsin. Onların yolunda gidiyoruz. Belki layık değiliz ama onların yolunda onlar gibi can vermek için, ölmek için hepimiz hazır ve nazırız. O zaman ne diyoruz? Varlığım! Varlığım! Hoş geldiniz, sefa geldiniz, iyi, iyi olmak zorunda, hoş geldiniz, sefa geldiniz, yormaya gel. çalışın, gel. iyi, iyi olmak zorunda. Allah, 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 Allah razı olsun, çok sağ olun. Bekarca da Amin, Bunu Oradaki şehitlerimizin kokularıyla, daha güzel sokaklarıyla biz bunu... Getir. oradaki şehitleri kabul edersen inşallah. Bu mezarına. Allah razı olsun. Çok sağ Allah razı olsun.